Binlerce yıllık tarihi ve zengin kültürüyle öne çıkan Şanlıurfa'nın yöresel kıyafetleri kentin uğrak noktası olan Balıklı Göl'de turistler tarafından tercih ediliyor. Pandemi döneminde ve pandemi öncesi ve sonrasında yöresel kıyafetlere talep nasıl?
Pandemi başladığında ben kostümleri kaldırdım. Çünkü insanların sağlığıyla oynayamazdım. Şu anda her şey normale döndüğü için önlemlerimizi alarak gelen misafirlere kostümleri giydiriyoruz. Onlar da burada güle eğlene, kahkahalar atarak memleketlerine dönüyorlar.
Peki şu an yerli ve yabancı turistlerin ilgisi nasıl yöresel kıyafetlere?
Tabii ki de buraya gelip de yöresel kıyafet giyip o anı ölümsüzleştirmek için güzel mücadele ediyorlar ve bunu da başarıyla elde edip gidiyorlar. Yani buradan mutlu ayrılıyorlar. Şanlıurfa'ya geldik. Biz yöresel kıyafet giydik. Hatta görüntülü aramalar da yapıyorlar. İşte kendi ailelerini arıyorlar. Biz Şanlıurfa'ya geldik, yöresel kıyafet giydik ve şu anda Urfalıyız diye övünüyorlar. Çünkü Şanlıurfa'ya peygamberler şehridir. Buraya gelen her misafiri mutlu etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki daha çok hangi tarz kıyafetler rağbet görüyor?
Şanlıurfa'mızın yöresel Arap kıyafetlerini en çok giyiyorlar. Pullu olduğu için. Ondan dolayı en çok Şanlıurfa'mızın Arap yöresine ait olan pullu elbiselerden zubun dediğimiz elbiseleri giyiyorlar.
Peki geçen yıla oranla, yani geçen yıla dedim, pandemi öncesi dönemle pandemi sonrası dönemi karşılaştırdığımız zaman
Tabii ki de dünya kadar fark var. Sadece bu yöresel kıyafet sektöründe değil, bütün sektörlerde öyle.
yerli ve yabancı turistler tarafından tercih edilen Şanlıurfa'nın yöresel kıyafetleri %70'lik bir zamla tüketicisiyle buluşuyor. Yöresel kıyafetlere talep ne durumda şu an?
Talep var. Düğünlerde falan talep oluyor. Nişanlarda, düğünlerde, kınalarda oluyor.
Peki yabancı, yani yerli turistler tarafından talep görüyor mu?
Tabii ki her iki taraftan da talep oluyor yani. Yerli turistler bunları bindallı şeklinde yapıyorlar. Diğerleri de zaten yöresel olarak dikiyorlar.
Peki hangi tarz kıyafetler daha fazla rağbet görüyor? Mesela pullular mı yoksa pullu kıyafetler?
Bunlar hepsi. Gördüğünüz pullu kıyafetlerin hepsi rekabet görüyor.
Ki geçen yıl oranla, yani pandemi sürecindeki dönemle kıyaslarsak hangi dönemde daha fazla talep var?
Geçen dönemde daha talep var. Şu an fiyatlar uçuk pahalı olduğu için az bir talep oluyor.
O zaman gelen zamlar yöresel kıyafetleri de vurdu diyebilir miyiz?
Tabii ki vurdu. Tabii ki %70 falan vurdu.
Çok büyük bir zam.
Tabii çok büyük bir zam. Onu biz de biliyoruz. Önceden misal bunları örnek verelim. 500 TL'ye sattığımız bir ürünü şu an 1200 TL'ye satıyoruz. 1200 TL'ye satıyoruz. Yani hem alışlarda yani pahalılık oldu hem de satışlarda bir artış oldu.